Dağımız Biz devletçi otellerimizi sokakta anmaktan geri durmayacağız. Faşistler karşı seyircilerimiz omuz omuza mücadele edeceğiz. İmdat! Yaptırma. Sen yani, mi? Vatandaş yani. tepki gösteriyorsa ben sahip duyacaksın. Sahip duyacaksın. Ben de yapacağımı ben bilirim. Hadi. Bak işine hadi. O hadi. Ya. Ya. Hadi. Hadi bak işine. Ya hadi bak Konuşturma yani. şunu. Tamam. Bak onu alırım. Seni alırım bak. Bir de hareket yap. Ne şey yapma. Şey yapma? Ne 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 de de Tamam Tamam yürü o zaman. <gülüyor> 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 <gülüyor>